Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar size arkadaki seslere aldanmayın. Bugün ben Memlekemle ilk çekim. Ve e, öbür şeyleri biliyorsunuzdur. Bir de şunu göstereyim. Ben bunu yanlışlıkla yükledim ama bu montaj programı sanırım. Böyle düşük bilgisayarlara yükleniyor. Dur ben niye açtım ki, burada var bakın. Kes, böyle şeyleri falan burada yapılıyor. İptal edeyim, ben bir iki tane deneme şey yaptım da şu an size yüzde seksen ses geliyor. Şunu da kapatalım. Bu Opera ile yükleniyor. Reklam değil bu arada. <laughs> Yani. Arkadaşlar bir dakika, çıktım lan senden. Eğer e, bu çok izlenme üstü alırsa bir şeyler, bu o zaman dağınık. Neyse ben şunları şuraya koyayım bir dakika arkadaşlar. Eğer e, yüz beğeni üzeri bir şey gelirse e, şifremin bu şifremin bazı şeylerini vereceğim. Bilgilerini siz bulacaksınız ama bir dakika ben şunları koyup geliyorum. Arkadaşlar bu arada sesim kesik kesik gelebilir. Ee, önemli olmayan noktaları ya da çok ses çıkan, benden daha çok ses çıkaran ablama, iki tane ablam var. Onlar eğer çok ses çıkartırsa oraları keseceğim. Kesik kesik ses gelirse bu yüzdendir. Ve çektiğim şeyler de bunlar. Gördüğünüz gibi. Şu an giriş yapılırken biraz bekliyoruz, bildiğiniz gibi Zula oynayanlar izler bunu sadece. Sadece. Daha demin ki bundan önceki videom, üç videom benlik ay. Ben ülkemde değil onlar. Mobil çekilmişti. Hiçbir sponsor değil bu arada. Fakir sana sıfır. Fakira kim sponsor olur? Sponsor olur. Ben de açılmasını bekliyorum ben de. Oraya aslında hızlı geçiyordu ne oğlum? Sanırım şu şeyden de etkilendi onlar. Şeyler yükledim ya, görüyorsunuz. Birinci videodan söyleyeyim. Şifremin ilk baş harfi bir. Bu arada adım Hüseyin Türkili değil benim gerçekte. Mesela bu seslere aldanmayın siz. Fazla takmayın siz onları kafaya. Ben de biraz bağırarak sesi şey yapmaya çalışacağım. Bastırmaya. Arkadaşlar bir dakika, ben ona seslenip geliyorum. Abla sessiz olun, video çekiyoruz burada ya. Tamam, devam edebiliriz arkadaşlar. <laughs> Ee, mesela Zula da sponsor almış ilk günden. Ben sponsor almadım ama okuyayım. Ruffles, Cereza, Cheetos, Cereza. Bir de aralarda şey var bakın, Zula parası.
Eğer <clears throat> özür dilerim. Eğer açılırsa, eğer açılmazsa şunu sileceğim. Ee, göstereyim aslında bu programı sileceğim. Ona fazla ihtiyacım yok. Ha, var da neyse. Açılmasını bekleyin. Bir iki dakika sürüyor. Hı, başlıyoruz. Hı, normalde de böyle olur, merak etmeyin. Arkadaşlar ben bunu oynama hikayemi anlatayım. Arda diye benim bir akrabam geldi bana böyle bir şeyle böyle hesap açtık. Ondan sonra ben bunu yükledim. Hiç ellemedim. Bu arada bir iki kere denedim. Birincisinde hiç hemen böyle bir şey oldu. Hemen şey açtım, hesap açtık işte orada Arda dedim şeyle birlikte. Ondan sonra siz masum alınmayın bu arada. O arada işte ben hiç girmedim abi. Ondan sonra bir gün girdim. Ondan sonra hemen bilgisayarı kapattım çıkmadığı için giriş bölümünde tam göstereceğim. Aa, tam burada. Tam bu noktada değil. Tam bu noktada da değil. Tam bu noktada ben çıktım. Biz iki dakika bekledikten sonra hemen bilgisayarı kapattım komple. Ondan sonra öyle böyle sonra bir girdim. Öyle böyle ne seviniyorum ben ama. Orada hesabımı da göstereceğim. Bahaneyle göstermiş olalım. Hesap arkadaşlar işte öyle başladım. İşte o abiyle de çekme şeylerine falan başladık. Benim en yüksek görünen bu arada şu an altı. Hiçbir like'ım falan da yok. Ben izlerken belki like atarlar. Bilmiyorum ha. İşte öyle. Bir şey daha söyleyecektim, unuttum. Ben bu arada biraz unutkanımdır. Mesela öyle bir hikaye daha anlatayım. <laughs> Zula'nın açılmasını bekliyorum. Ya da ben burayı keseyim. Kesebilirsem tabii. Ama kesemezsem diye ben bir tane daha anlatayım. Tabii daha demin kesediğim dediğim yerde kesmediysem neyse. İşte bugün ben unutkanım, ben unutkanım dedi. Şu an Ali dedi. Benim Ali diye bir tane kuzenim var. Nerede Berfin diye. İşte ondan sonra Ali yeni doğmuş bebek. Ali kim dedi? Ali kim dedim. Ali unuttun mu dedi. Ali kim dedim. Ali bir ana Hüseyin abiden ha Ali. Ondan sonra aklıma geldi yani. Anlatabiliyor muyum? Yani biraz unutkanlık problemi var ama geçer abisi. Ha bu arada Enes Batur bir iki yıl önce kaza yaptı. Yani adam bir milyonluk araba adam bir milyonluk araba gitti diyor. Bence haklı yani. Her Enes Batur hayranları da. Hayır ben de Enes Batur'un hiçbir videosunu kaçırmıyorum ama. Hayır hani ne diyelim? Enes Batur kaza mı yaptı diyelim. Arabayla kaza yaptı. Kendisiyle mi kaza yaptı? Adama kafa mı attı yani? Affedersiniz yani şimdi hocam.
Şimdi bir de Enes Batur denk geliyormuş değil mi? Öyle bir şey tabii ki olmaz yani. Enes Batur kim biz kimiz derken oyunumuz açıldı. Biraz kasmalı olabilir onu açtığımda. Normalde de biraz kasıyor da. dört yüz şeyim var zipim. Aslında benim kar doksan sekizim vardı da bitti. Şimdi daha demin de bir tane nasıl kapak e, fotoğrafı şey alınır işte ona bakıyordum. Ondan sonra onu yapmak için de şey lazımmış arkadaşlar. Telefon numarası doğrulama. Onu yapmak istemediğimden de dolayı yani. Hatta silahımı göstereyim. Silahlarımı göstereyim. Siz aldanmayın, bakın bakın. Görüyor musunuz? Birinci sette bu, ikinci sette bu, üçüncü sette bu, dördüncü sette bu, beşinci sette bu. Ben büyük ihtimalle hep bununla oynuyorum. Ha, yani hep bununla oynuyorum birincisiyle. E, biraz kasıyor. O iki program yüklediğim için bayağı kasıyor. Onun için özür dilerim sizden. Tekrar ve tekrar ve tekrar. Ben arkadaşlar e, neydi, neydi ha, ölüm maçında altın altın rozet kazandım. Çünkü ben hep ölüm maçındayım yani. Öyle. Yani ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Bir YouTube böyle. Aa, ben giriş yapmayı unuttum lan. <laughs> Tabii. Büyük YouTuber'lar giriş yapar. Neyse. Videonun ortasında giriş yapan bir tane kanal var. Ne olur telif etme. Hemen de telif atacak. Oyun odası. Onun bütün bölümlerini izlerim. Çok güzel hikayeler yapıyor, tavsiye ederim. İki tane de var da. Neyse. Onun gibi ortada. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dediğim gibi ilk tanıtım videosu yapacağız. Tanıtım videosu demedim. <laughs> Neyse. İşte öyle. Bakalım oyunumuz nasıl geçecek. Böyle hep ortalarda giriş yapıyormuşum büyük YouTuber olunca değil mi? Bir de hep böyle kameraman kameraman geliyor. Bin liralık kamera düşüyor. Her öyle bir şey olursa ben size anlatayım ne olacağını. Adam kovulur. Ben koruma tutarım. Adamı dövdürürüm. Adamı ben kendi elimle Ve oyunumuz başladı abisi.
Rakip takımı yok et.
Tam lan oyun fazla kasmıyor. Anasının ki dediğim anda kastı. Cidden dediğim anda kasması da biraz şey yani. Arkadaşlar mouse dönmüyor. Vallahi billahi mouse dönmüyor arkadaşlar. Bak o, o, o. Arkadaşlar şuradan bir hassasiyeti arttırayım yoksa sıçacı o ya. Ya da böyle idare ettirmeye çalışayım da arkadaşlar yani. Neyse ileride belki daha iyi bir bilgisayar alırız da. Arkadaşlar ilk elden zaten ilk elden başka oynayacağım sanmıyorsun. Sanmayın yani.
Allah kahretsin arkadaşlar, görüyorsunuz mouse dönmüyor. Benim yerimde olsanız nasıl küfür edersiniz biliyor musunuz? Ona bacı avrat kalmaz yani. En azından oyun fazla do. Hay ben şu ağzıma emis mi? Çocuklara özel değil diyeceğim, güzel video zaten. O yüzden çocuklarınıza fazla izlemenizi tavsiye ederim. Hoy arkadaşlar görüyorsunuz. Bir şey mi oldu? Allah durur üç. Hay ananın anası yani. Bu arada glow var da bu nasıl sniper ya? Allah. Yok yok, o şom ağzını açmayacağım. Adam mı?